Evet, geldik plastitlere. Plastitlerde neyi bilmemiz lazım? Plastitler çift katlı olduğunu, bitki, öglena, alg gibi canlılarda bulunduğunu söylüyoruz. Plastitlerden birincisi kloroplast. Özellikle alg ve bitkiler gibi canlılarda ne yapıyor? Fotosentez yaptığını kloroplastın bilmem gerekiyor. Hocam kloroplastın çift zarlı olduğunu da dile getiriyoruz. Şöyle yapısına baktığımız zaman üst üste dizilmiş bozuk paralar sistemidir. Üst üste dizilmiş bu bozuk paralar sisteminde bakın hem bir dış zar var hem de içeride bir iç zar bulunduğunu söylüyoruz. O yüzden çift zarlıdır. Kloroplastın içini dolduran bir sıvı var. Bu sıvıya da ne isim veriliyor? Stroma adı veriliyor. Şunu bilmem gerekiyor. Diyor ki bozuk paraların üst üste dizilerek oluşturduğu yapıya grana, birden fazla grana varsa da buna granum adını veriyoruz. Şu bozuk paraların arasında bulunan bir e, zar sistemi var. Buna da tilakoid zar sistemi adı verilir. Hocam stroma sıvı kısımdı. Sıvı kısımda neler var? Yine kendine ait D N A, R N A ve ribozomu vardır. Yine bakın D N A'sı prokaryotlardaki gibi halkasal. E daha yeni nerede gördük bunu? Hocam daha yeni e, mitokondri organelinde de ortak bir özelliktir. E, mitokondrinin de kendine ait ribozomu vardı. O zaman mitokondri ve e, kloroplast organelinin kendine ait ribozomu olduğu için protein sentezi yapabiliyorlar. Hocam bunlar kloroplast yapısında klorofil pigmenti taşır. Pigment taşıdığı için bitkiye yeşil rengi verir diyoruz. Klorofil e, ışığı soğurmada görev alır diyoruz. Bunun dışında yine önemli bir yapıyı bilmem gerekiyor. Burada kloroplastın görevi inorganik maddeden organik besin sentezlemektir. Yani karbondioksit ve suyu kullanarak glikoz ve oksijen elde ediyor. Karbondioksit ve suyu kullandı. O zaman karbondioksit ve su miktarım azalırken glikoz yani besin ve oksijen miktarım artıyor. Hocam suyu kullanmış. O zaman turgor basıncım azalır. Turgor azalıyorsa ozmotik basıncım artacaktır. Hocam burada karbondioksit azalıyorsa o zaman pH'ım tam tersiydi. pH'ımın da arttığını bilmem gerekecek. Bunun dışında kromoplast var. Kromoplast yeşil dışındaki renkleri veriyor. Nasıl hocam? Biz bunlara genellikle karotenoidler diyoruz. Sarı, turuncu ve kırmızı rengi var. Sarı rengine ksantofil, kırmızı rengine likopen, turuncu rengine karoten diyoruz. Mesela sarıya limon örneğini veriyoruz. E, limon e, oluşur oluşmaz sarı renkli değildir. Önce yeşil renklidir. Kloroplasttır. Bir süre sonra bu pigmentler sayesinde e, sarı rengine dönüşür. Yani kloroplast kromoplasta dönüştü. Kırmızı rengine mesela domates örneğini veriyoruz. Domates yetiştiği zaman hemen kırmızı değildir. Önce yeşil renklidir. Yani kloroplasttır. Daha sonra kromoplasta dönüştüğünü de söylüyoruz.
Son olarak lökoplast var. Yine testlerde, denemelerde karşımıza gelecek yerlerden bir tanesi. Lökoplastın renksiz olduğunu, bitkinin kök, gövde, meyve, tohum gibi yapılarında nişasta, protein, yağ gibi maddelerin depolandığını bilmen gerekiyor. Daha yine de söyledim. Plastitler ne yapıyor? Birbirine dönüşebilme özelliğine sahiptirler.